Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Şu, şimdi Roblox'tayız ve rastgele bir tane oyun seçeceğiz. Brookhaven mi Squid Game? Şimdi Brookhaven'e giriyorum. Eğer bu videonun devamı istiyorsanız kanala abone olup like etmeyi unutmayın. Hadi şimdi oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi polis olacağım. Ha, polis! Öf, bana en önemli şey de telefon. Kanala abone ol, like at ve yorum yap.
Gelsinler.
Neyse, şakalattık.
Hayata Esma'yı
Şaka bir yana, hadi gidelim.
Osman böyle derken doğru olur mu böyle bir şey?
doğru ya da yanlış.
Ay saçım böyle mi duruyor?
Kızım da olsa bana ihanet etmenin bir bedeli var. Önce kadın ölecek, sonra gidip Esma'yı.
Böyle.
Müsaadenizle.
Ev seçelim. Dur de her nasıl bir ev ben. Oha, ne yaptım?
Vay be Cemal.
Lan ne yaptım ben?
Başımıza bu da gelecekmiş demek ki. Abi.
Ben ne yaptım?
Yeter zaten.
Arkadaşlar gördünüz mü ne yaptım?
Ama beni asıl şaşırtan Ali İbrahim oldu.
Neyse kapı.
Bize yalan söylemek. Bu nasıl olur ya? Nasıl olur abi?
Neyse tabii ki bunda bitmedi.
Ee,
Evlat edinmeyle gideceğiz.
nasıl yapacağız amca?
Ay, hizmet yok mu ya?
Acı çekecekler.
Öf.
Ölmek isteyecekler ama ölemeyecekler.
Neyse kapını aç.
Acı çekecekler. Sonra rezil olacaklar, anlıyor musunuz beni? Rezil olacaklar, rezil.
Son attığım videonu izlemek için kanalıma girin ve tabii ki de eğer bu videoların devamını için de abone olun.
Murat abi Esra'nın
Shortslar çıksın. Bu arada ne videosu istiyorsunuz? Ya yorumlarda onu da yazın.
Yani
Aha, polisim zevk geldi.
nasıl olacak ki? Ya ben kendimi suçlu istemiyorum da hani gidecek mi gitmeyecek mi ne yapsın? Gidecek ki işte gidip olmak ne demek ya? Meydanı Didem Hanım'a mı bırakacağız? Ama mekanda onun olsun
Buyurun.
Ben sadece Ali İbrahim'le konuşmadık ya bu konuda. O ne diyor?
Ne?
Halil İbrahim
Lan ne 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 ne?
komutan diyor ki orada olursanız çatışma kaçınılmaz.
Ne? Yazacağım bir dakika. Ne?
Ne oldu be? Çatışacağız mı çatışmayacağız mı? Ya neyini anlamıyorsun Osman? Komutan diyor ki eğer suç duyurusunda bulunur.
Allah'ım böylelerle.
Anladın mı? Ali İbrahim Kaan'a bir fiske vurursa
Bu ne lan? Nereye yere git.
değil mi komutanım? Komutanım herkes çok yanlış söyledi. Sorunlu bir şey söyleseniz de ben susarım. Olumlu bir şey olsa herhalde söylerdim yani. Hadi yerinize bakın.
Hızımı çok sevdim ya. Aa, en önemli şeyi unuttuk. Ben
Aa, Ali İbrahim geliyor.
En önemli şeyim onu.
Hatun, halde de koysana bir tabak.
Allah Allah.
Kafamdaki.
Kalk kendin koy kankana.
Ay yine renk yapıyor. Bekle. Hı, hemen şimdi bilmem hemen bir.
Hoş geldin Ali İbrahim. Hoş geldin Ali İbrahim.
Peki.
Siz de hoş geldiniz komutanım. Komutan da güllaç getirmiş. Öyle mi? Teşekkür ederiz. Halil bak koydum böyle. Sağ ol kardeşim. Hayırdır? Sen niye buradasın?
Üf. Ya Brookhaven çok eğlenceli ama çok.
Karın nerede anlamında soruyor dayı.
Benim bir karım yok.
Arkadaşlar kaç yürüme haklarım var.
Karın olmadığını biliyorum canım. Bir sürü var.
Yani öyle bir video ama ben diğer attığım
Karım yok.
Ya tamam anladık.
videoda hani bir kişi pis yazmış.
Sahiplenme problemi var senin, farkındayız zaten de.
Bakın o videoda hani gözlük var diye.
Senin mevcut durumda bir karın var ya. O nerede?
Bir dakika.
Niye burada değil de sen
Evet arkadaşlar o videoda ben onu bilmiyordum yani geçmeyi sonra biraz daha mı uzatmalıydım, kısaltmalıydım bilmiyordum. Yani onu da düzenleyemiyorum. Sadece geri sayım yapıyorum.
Haliyle elimden gelmeyi isteyince her şeyi anlatmak durumunda kaldı.
Bu kadar.
Ne yaptı?
Starbucks.
Kemal çekip sıkmadı mı Fikret'e?
Üf.
Şimdilik sadece kızını aldı gitti. Ama yarından itibaren bana da sıkar, Fikret'e de sıkar.
Ya bu şey nerede ya?
Artık nerede nasip olursa.
Hani geri... Aha. Ama yeni telefon bana yaptıklarına
Bize biraz müsaade edebilir misiniz? Bakın
Bize vereceğiz.
bak. Öğretmen mi olsam acaba ya? Çok olmak istiyorum da.
Sen Fikret'i nasıl yönetemezsin ya? Adam bizim emir erimiz mi komutanım? Adamın duyguları var.
Ay yine mi?
Aklı var. Aklı varmış. Biraz sonra canı olmayacakmış.
Ya orada çalan ya niye gitmek istedim?
Aklı olsa ne olur? Ya ne yapsaydım komutanım? Adamın ağzını mı tutsaydım konuşmadan önce? Oğlum komutan işler daha da kötüye gidiyor anlamında söylüyor. Ya sen de bırak tercümeyi. İyiye giden bir şey yoktu zaten. Komutanın benim üzerime hayalleri vardı, onlar yıkıldı.
Bir dakika. Oyun dondu. Ay oyun dondu.
Benim senin üzerine çok büyük hayallerim var.
Hocam ya arkadaşlar zıplayamıyorum.
Onları çoktan yıktın.
Lan ne oldu?
Bu aşk meşk işlerine bulaşarak.
GAMZOŞUM.
Mümkünse karşımıza çıkma da kardeşim.
Arkadaşlar az önce oyun dondu.
Ne diyeyim?
Şaka şaka şaka.
Kemal ve sülalesine sökmek istiyorum.
Şaka şaka. Neyse şaka bir yana. Şaka. Bu ne la?
Senin bu kankanın rahatlığı nereden geliyor Oğuz? Vallahi ben de tam olarak onu merak ediyorum komutanım. Siz gerçekten bunu mu merak ediyorsunuz ya? Kaan çocuğumun babası olmak üzere annesi de elimi kolumu bağlamış durumda.
Bir git.
Ve hala Kemal ne yapacak, Cengiz ne edecek diye bana mı soruyorsunuz?
Buraya gidelim. Şimdi yanlış mı?
Öldüreceğim. Kim o? Kim olacak? Yani öldürürsen bekle.
Sıkıldım ya. Sonrakine bakıyorum.
Çağır şu Sünepe'yle amcasını da bir gelsinler.
Arkadaşlar sizde bu polis makinesi görmediklerinizi hayır gördünüz.
Olmaz Cengiz.
Bakın bu ne diye soruyorsunuz.
Bey ben de biliyorum Allah'ım da.
Hani arka sokaklar ya da polis yerinde işte yani buradan görüyoruz ama onlar kendisi göremiyor, öyle görüyoruz.
Bir çuval Amcam haklı dayı. Bu fırsatı kaçırmak olmaz.
Bir de bu var.
Kemal'i aldatmış o kız.
Buranın altında bu buraya çıkılıyor.
Sizce nefes almak için pencere bile açtırır mı o kıza Kemal?
Ama bakın şimdi oradan onu gösteriyor da.
Kızın seni de aradı mı İskender?
Bakın buradan gösteriyor. Şimdi bazı yerlerde farklı şeyler var.
Aradı Turgut abi. Ne diyorsun Ferhat'la Esma'ya?
Bir de buraya gelince şuradan alıyorsunuz ya.
Yani Kemal'le hasımlığımız biter tabii.
Bakın güvenlik kameralarını bakabilirsiniz.
Ama hemen bir şeylere kalkışıp Fikretleri, Halil İbrahimleri üstümüze çekmeyelim derim şu ara.
Eğer polis olunca da nerede kim var, kim yaptı onu yadınızda da saklayıp yapabilirsiniz.
Sen ne diyorsun Şerefe? Var mı amcanın dediğinden başka bir fikrin? Var. Allah Allah. Çok merak ettim.
Hmm. Bir kere gideceğim, ondan sonra gidiyorum. Bazılarını biliyorum çok kısa sürdü.
Bence Esma ile nişanlanmam iyi bir fikir.
Ama kanala abone olup like atmayı, yorum yapmayı ve istediğiniz yani bir kişiye yollamak istiyorsanız paylaşın.
Bunu sen mi diyorsun Ferhat? Evet abi. Diyorsun. Diyorsun da Ferhat.
Ve bay bay. Ama birinci olacağına gideceğim.
Niye diyorsun sen? Onu soruyorum.
Söz verdim ne?
Babam bir daha bana sünepe demesin diye.
Ya.
Turgut dayı.
Öyle biliyor musun?
Yeterli mi? Cengiz. Sen de bu çocuğa bir daha böyle şeyler söyleme.
Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğen bir dakika.
Sana söz kalmadı diye söylesin.
Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldi. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Halil İbrahim demiş ki Zeynep için yapamayacağım şey yoktu. Yani bunu size
Bye.